Bir, iki, üç, bir, iki, üç. Aa, aa, evet, Ümit Yaşar Uğurcan. Hadi yapacağız bir de. Zaten olan da bir seninle, yeşili mavisi daha mavi. O her şeyi güzel yapan ellerinle sildim bütün yıldızları gökyüzünden yerine gözlerini koydum gözlerini serdim saçlarının İstanbul'un dudakların rengine boyadım her yerini. Şimdi İstanbul aydınlık, öyle pırıl pırıl, estirdiği koku senin kokun. Denizlerden senin güzelliğinle süsledim bahçeleri Emily, seni İstanbul yaptım, Malatya yaptım. Her sokağını şiirini satır satır yazdım. Şimdi bütün semtleri, şehirler seni anlatır. Bir karanlık geliyor yokluğun ardından. Ne zaman güneş batarsa bu son gecem diyorum. Vazgeç yalan dünyanın köhne saltanatından. Yetişir bunca kader, bunca alem diyorum. Her şey sağır içimde, ne şiir ne musiki. Dünyadan bezginliğim, dünyalar kadar eski. Öylesine çözülmüş, öyle dağılmışım ki. Bu ne bitmez ayrılık, bu ne özlem diyorum, bu ne emir diyorum. Çağırdığını bir defa duyabilsem. Avuçlarımda ateş, yorgun gözlerimden hem aşarak denizleri bir gün kapına gelsem, başımı duvarlara vurup ölsem diyorum. Emirim, emirim, emirim. Apansız uyanırsan Tayyip Ustan, gece uzun karanlığa dalarsa, bir sıcaklık duyarsam Türk milletinin sıcaklığı ve saatler gecikmiş zamanı çalarsa, bil ki düşünüyorum seni, vapur yanaşırsa e, idam sehpasında, örtül karanlıktan masmavi denizlere, dinle bak itiraf ediyorum. M H P, A K P'yi sevmiyorum, Bahçeli'yi, Hüdapar'ı sevmiyorum. Bütün özlemlerin koyulaştığı yer C H P'dir. Sen de C H P'ye bekliyorum.
Bir sabah gün doğarken Türk milletine selam veriyorum. Aç perdeleri bak, sevinçle balkonda koşuyorsam, martılar tadılmamış derin bir hazda bırak, dökülsün dudağından umutlu şarkılar. Bil ki seni istiyorum dar ağacında Tayyip Usta, yardaklarınla beraber elemli bir garip kuş ötersen, bir ceylan ağlarsa dağlarda yapayalnız ve bir gün kabrinde sarı çiçek bitersen, bil ki seni de bekliyor Türk milleti. Evet başkan, başkandasınız arkadaşlar. Çok sağ olun.